Selamlar efendim. Yeni bir manga inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere İblis Keser'in ikinci cildini inceleyeceğim. Lakin incelemeye başlamadan önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle bu aralar pek iyi değilim. Maalesef tansiyonum birazcık düşük. O yüzden normalde bugünün videosu bu ay okuduklarım videosu olacaktı. Ama birazcık değişikliğe gitmek zorunda kaldım. Çünkü onu çekebilecek şu anda çok gücüm olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bu haftanın videosu bu olacak. Önümüzdeki günlerde de bu ay okuduklarım videosu gelecek. Haberiniz olsun efendim. Bunu da söyledikten sonra şimdi incelemeye geçelim. İncelemeden önce bu cildi, ikinci cildi bu manganın. Eğer birinci cildini okumadıysanız veya birinci cildini izlemediyseniz videomu izlemenizi tavsiye ederim ya da mangayı okumanızı tavsiye ediyorum efendim. Şimdi de hemencecik bir sizlere mangayı göstereceğim, içini dışını göstereceğim, konusuna geleceğiz ve düşüncelerimi söyleyeceğim. Videonun sonunda da çok minik bir spoilerlı bölüm olacak, haberiniz olsun. Şimdi öncelikle şöyle bir şömizi var. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir şömizi var. Çok da güzel bir şömiz yapılmış. Aynı şekilde de şöyle de bir içi mevcut. Göstereyim. Çizimlerine bayılıyorum gerçekten. Ek olarak da bunu geçen videoda göstermemiştim. Manganın arkasında şöyle manga nasıl okunur diye bir bölüm koymuşlar. Bu gerçekten ama gerçekten müthiş bir eklenti. Eğer mangalara alışık değilseniz, normal kitap gibi okuyorsanız, işte bu taraftan açıp okuyorsanız direkt karşınıza bu uyarı çıkıyor. Bu uyarı da zaten nasıl manga okunur, işte sağdan sola doğru, yukarıdan aşağıya doğru vesaire diye onları gösteriyor tek tek. Çok süper bir ayrıntı. Manga okumaya başlamanız, hani daha rahat o manga okumanız için güzel bir eklenti olmuş. Birinci cildi benim çok hoşuma gitmişti. Evet. Ama ikinci cildinde demiştim ki herhalde yavaşlayacak konu. Çünkü girişi güzeldi, yüksek girdi. Birazcık hafiflemesi lazımdı. Bu ciltte de olayı aslında çok hafif olmasa bile güzel anlatıldı. En sonunda birinci cildin en sonunda sınavlara girmiştik. Finale kalmıştık ve finalimizde de bizim Tanjirou İblis'le, büyük bir iblisle karşı karşıyaydı. Onunla savaşıyordu. Orada mangamızın ilk cildi bitmişti.
İkinci cildimiz de oradan başlıyor. Tanjiro'nun Urokodaki ile benzerliğini iblis gözünden görüyoruz. İşte ona benziyor, onun tekniğini kullanıyor vesaire diye onu birazcık görüyoruz. Sonrasında da bitkin bir halde Tanjirou sınavdan geçmiş, kabul edilmiş bir halde artık evine dönüyor. Evine dediğim pardon, Nezuko'nun ve Urokodaki'nin yanına doğru yola çıkıyor. Oraya vardığında Nezuko'yu uyanmış olarak buluyor ve uyandığında da direkt sarılıyorlar. İşte artık kabul edildiğini, bir iblis avcısı olduğunu görüyoruz. Ondan sonra da Urokodaki de Nezuko için bir kutu yapıyor. Tanjiro'nun sabah taşıyabilmesi için Nezuko'yu bir kutu yapıyor. Tanjirou da sırtlanıyor ve artık iblis avcısı rolünde ilk görevine çağrılıyor. Karga geliyor ve bir yerde iblis olduğunu söylüyor. O iblise de gidiyor. Ayrıca da bundan öncesinde de onu söylemeyi unuttum. Tabii ki de en önemli bölüm aslında. Urokodaki bizim iblisimizin ismini söylüyor. Yani Tanjiro'nun ailesini katleden ve Tanjiro'nun kardeşi Nezuko'yu iblise çeviren iblisin ismini söylüyor. Tanjirou sırtlıyor Nezuko'yu ve bu iblisi araştırmaya, bir yandan da Nezuko'yu insana çevirmeye çalışıyor. Bunun hikayesini okuyoruz bu mangada. İki tane bölüm geçiyor, yani iki görev yapılıyor diyebilirim. En güzel bölümlerinden bir tanesi de kötü karakterimizin, yani bu iblisimizin aslında karşımıza çıkması. Güzel bir kötü karakter tanıtımıyla geliyor. Güzeldi, beğendim kötü karakterimizi. Tipini beğendim, tavrını beğendim, davranışlarını beğendim. İyiydi yani o araları. O yüzden hani benim hoşuma gitti. Benim mangaya puanım, onu söyleyeyim, sonra düşüncelerime devam edeceğim. Mangaya puanım benim 10 üzerinden 8 oldu. Bir tık puan kırdım çünkü daha hafifti, daha hızlı bitti, çok olay olmadan bitti vesaire derken hani güzeldi. Yeni karakterlerimiz katıldı işin içine. Güzel karakterler katıldı, ilgi çekici karakterler katıldı ve eğlenceli karakterler katıldı. Bizim mangakamızın benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de mangaya bildiğiniz böyle espriler eklemesi. Benim çok hoşuma gitti. Hani göze sokmuyor esprileri ama alttan alta böyle okurken güldürüyor. Bu çok güzel bir şey. Ben severim gülmeyi. Eğlenceli buldum. Beğendim. Güzeldi. Eğer okumadıysanız, eğer manga okumak istiyorsanız İblis Keser'in 1 ve 2. ciltlerini öneriyorum. 3. cilt de yakında çıkacak. O da geldiği gibi sizlere inceleyeceğim.
Şimdi spoilerlı bölüme geçeceğiz. O yüzden videonun geri kalanı spoilerlı olacak. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum efendim. Videoyu beğenip abone olursanız bana, ayrıca da Instagram'dan ve Bin Kitap'tan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi hızlıca spoilerlı bölüme geçiyoruz. Haydi bakalım. Spoilerlı olarak çok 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 fazla bir noktaya değinmeyeceğim ama birkaç şeyi söylemek istiyorum. Öncelikle Muzan Kibutsuji'nin ben hayranı oldum. Tarz olarak çünkü böyle bildiğiniz hani Michael Jackson havası verdi bana, bilmiyorum. Çok ben mi benzettim ya da herkes mi benzetiyor bilmiyorum. Okumadığım için, hani diğer yorumları falan okumadığım için elbette benzetenler vardır. Bir tek ben değilimdir bunu söyleyen. Michael Jackson havasında böyle geziyor. Şapkası olsun, kıyafeti olsun falan. Çok ilgimi çekti. Gördüğünde de böyle yanında insanlarla Tanjiro'nun kılıcını çekti ve işte kucağında bebekle baba diyerek girmesi falan şaşırtıcıydı. Sonrasında tabii ki de kötü karakter olduğunu işte yaptığı hareketlerden vesaire anlıyoruz. Birilerini öldürüyor, işkence çektiriyor ve sert birisi. Benim hoşuma gitti yani karakter. Ne olup ne bitecek hiçbir fikrim yok. Nasıl dönecek olay oraya veya nasıl artık bu işler ilerleyecek bilmiyorum. Sonrasında da yeni karakterlerimiz katıldı. İki tane daha iblisimiz geldi. İblisimiz geldi. Tamaya doktor ile Yushiro yardımcısıyla tabii ki de devam ediyoruz. Yushiro'nun işte Tamaya'nın böyle aşığı olması, çıldırması, Allah'ım şu güzelliğe bak, Nezuko meh fena değil falan demesi güldüğüm bölümlerdi. Gerçekten hani güzel anlatılmıştı bu bölümler. Ayrıca da bizim doktorumuzun da işte bunu bir tedavi olmayan hastalıkları bu şekilde dönüştürerek tedavi etmesi falan güzel noktalardı. Karakterler hoşuma gitti. Umarım devamı gelir, yani görebiliriz. Güzel bir fight bölümü vardı sonunda da işte ne olup ne bittiğine dair ve farklı görüşleri alması, farklı kişiliklerin farklı şekillerde saldırması falan çok güzeldi. Güzel detaylardı. En sonunda da zaten bu detaylarla mangamız son buluyor. Orada bitiyor zaten. Yani dövüş sırasında bitiyor. Üçüncü cildini merakla bekliyorum. İlk gelir gelmez de alacağım. Ondan sonra da sizlere incelemesini çekeceğim. Bu videoluk bu kadardı efendim. Kusura bakmayın gerçekten bu video için. Olabildiğince enerjik davranmaya çalıştım ama birazcık keyifsizim. Tekrardan özür diliyorum bunun için. Eğer video hoşunuza gittiyse, videoyu beğendiyseniz bu videoyu beğenebilir. Ayrıca da bana abone olabilirsiniz. Ayrıca da çana tıklarsanız eğer bir sonraki videonun haberdar almış olursunuz. Bugün konuşamıyorum da resmen. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.